Önemli bir bağlantımız olacak demiştik. Şimdi Skype bağlantısıyla bizlerle kim olacak? Avukat Ezgi Kara Bayraktar. Hepimizin yakından tanıdığı bir isim. Ordu'nun, aslında Türkiye'nin de yakından tanıdığı bir isim. SMA'lı bebekler için verdiği mücadeleyle biliyoruz. Onu yılın annesi de seçti bu mücadele. Demir Ali Bebeğin, kahraman Demir Ali Bebeğimizin annesi Sayın Avukat Ezgi Kara Bayraktar bizlerle. Merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız diyelim öncelikle Ezgi Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Artık İstanbul'da yaşıyorsunuz. Gurbette olmak nasıl bir duygu diyelim? Gurbetten Sıla'ya bakış açısı nedir?
Tabii Ordu'nun yeri bizim için her zaman çok ayrı. Bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Ordu gerçekten bize çok emek etti. Ama Demir Ali'nin <clears throat> sağlığı için, fizik tedavisi için şimdilik buradayız. Özlüyoruz tabii ki memleketimizi ama her şey çocuğumuz için diyelim.
Evet, Demir Ali Bebeğin sağlık durumuyla ilgili son gelişmeleri paylaşmanızı rica etsek. Nasıl gidiyor tedavi? Yani evet, bir gen tedavisi vardı, bu yapıldı ama sonrasında da yine mücadelenin, tedavinin çeşitli alanlarıyla devam ettiği bir hastalık SMA.
Şimdi şöyle, biz tedavi aldıktan sonra çok büyük aşamalar kaydettik. Hatta bunu hep beraber izledik. Özellikle Kanal 52'nin yakın takibiyle birlikte. Bu konuyla ilgili duyarlılığınızı çok takdir ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Şimdi Demir Ali Walker ile birlikte yürümeye başladı. Ama fizik tedavi şartları İstanbul'da tabii daha farklı. Sağlık açısından burada olması gerekiyordu. Dolayısıyla iyiye gidiyor. Çok daha iyi olacak. Her gün daha iyi oluyor. Ama bu bir süreç ve süreci takip etmemiz lazım. Tam olarak bağımsız yürümesi için. O gün geldiğinde de inşallah yine buradan sizlerle paylaşıyor oluruz.
Evet. Gerçekten hani tüm Türkiye artık sizi tanıyor, Ezgi Kara Bayraktar'ı. Çünkü evet, SMA hastalığı vardı belki, birçok çocuk bununla mücadele ediyordu ama Ordu'da başlayan, sizin başlattığınız bu farkındalık tüm Türkiye'ye yansıdı. Hatta ve hatta bugün evlenecek çiftlere SMA testi zorunluysa en önemli katkılardan biri sizin ve şahsınızın olduğunu düşünüyorum. Yani ailenizin olduğunu düşünüyorum. Çok önemli bir gelişme de kaydedildi SMA'lı bebekler adına. Zaman içerisinde yine bu mücadele farklı uygulamalarla da desteklendi. Şu an SMA'lı bebeklerin mücadelesinde kanunen neler var, neler yer alıyor?
Şimdi şöyle, mücadelemizin başladığı ilk günden itibaren ki bence bu mücadelede tabii ki bizim ve gönüllülerin ve diğer annelerin ortaya koyduğu iradenin yanında medyanın gücü de çok önemliydi.
Hı hı.
Ve burada gerçekten Meltem Hanım, Kanal 52'nin baskısı ve rolü gerçekten çok büyüktür. Bu manada yayıncılık açısından yüz akı bir tavır sergilediler SMA konusunda hepimiz, tüm ekip arkadaşlarımız.
Evet.
Tabii daha sonra yerel medyada bu ilgi büyüyünce ulusal kanallarda da yer bulmaya başladık. Yani bunlar hep bir silsileydi. Tabii bunlar sayesinde şu anda topuk kanı taraması eklendi aynı zamanda. Hem genetik taşıyıcılık, çünkü gerçekten bu konuda biz çok mücadele ettik.
Hı hı.
Kendimiz kampanyalar yapıp indirimler alıp insanları, birçok insanın taşıyıcı olduğunu tespit etmesine vesile olduk aynı zamanda kampanyaları önlemek için. Tabii bizler de taşıyıcı olduğumuzu böyle bir hastalığın başımıza gelene kadar bilmiyorduk. Yani kondurmaz da insan kendini. O yüzden herkesin yaptırması gereken bir test bu. Ve daha sonrasında şu anda aynı zamanda tüp bebek yaptırması için genetik ayrıştırmalı şekilde taşıyıcı aileleri bununla ilgili de düzenleme yapıldı. Hani şu anda uygulamaya geçilmese de aynı zamanda taşıyıcı olduğunu bilen aileler sağlıklı bir evlat sahibi olmak için devlet eliyle tüp bebek yapabilirler.
Hı hı.
Bu çok güzel bir ve önemli bir gelişme. Ve şu an tek istediğimiz, şunu da unutmadan geçmeyelim. Spinraza adlı ilacımız, devletin karşıladığı ilacında kriterleri kaldırıldı. Özellikle nefes kriterimiz vardı bizim, benim sürekli bahsettiğim trakeli çocukların ölüme terk edildiği uygulama kaldırıldı.
Evet.
Bunlar tabii büyük mücadelelerin ve kamuoyunun baskısı sonucunda oluşan şeylerdi. Bundan önce SMA'lı çocukların kimse sesini duymuyordu. Sessizce ölüp gidiyorlardı acılar içinde diyeyim.
Hı hı.
Bunlar tabii ki çok güzel gelişmeler ama hala
Peki sizce bir gen tedavisi de yakın bir zamanda Türkiye bu tedaviye de sıcak bakar mı?
açık söylemek gerekirse benim süreçten anladığım gen tedavisinin yakın bir zamanda Türkiye'ye geleceğini düşünmüyorlar ve aynı zamanda beni hayal kırıklığına uğratan bir diğer nokta ise tedaviyi kendi imkanlarıyla alan 100 üzeri çocuk var şu anda ve her biri en az 2 milyon euro karşılığında bunu yaptırdı. 2,1 milyon euro ve ortaya çıkan meblağı düşünebiliyor musunuz Fatma Hanım? Yani inanılmaz büyük bir rakam.
Rakam kesinlikle.
Bunu Türk milleti gerçekten 10 lira 100 lira arası paralarla karşıladı. Öyle kadirşinas bir millet ama buna rağmen bunca insanın emeği, bunca annenin mücadelesi hala ve hala görmezden geliniyor. Bu çok acı gerçekten. Bu anlamda en azından bakanlığın bizlere ulaşıp tedavinin nasıl gittiğini öğrenmesini, çocuklardaki gelişmeleri kaydetmesini isterdim.
Kesinlikle.
Yani yan etkileri olduğundan bahsettiler bir ara. O olmadığı anlaşıldı ve o cümleyi artık kurmuyorlar. Şu anda ilacın güvenilirliğiyle ilgili birkaç cümle kuruyorlar. O da artık karşılığını bulamıyor. Çünkü ilaç FDA ve EMA onaylı ve Türkiye'deki bütün ilaçlar ilgili kanunlara göre FDA veya EMA onayı varsa Türkiye'de kullanılabilir.
Evet.
Bunu da biliyorlar. Burada da kendileriyle çelişiyorlar. Şimdi ilaç etkili değil noktasına geldiler ki bununla ilgili hiçbir bilimsel çalışmaları yok.
Ama tedavi olan bebekler somut örnek aslında değil mi? Tedavinin başarılı olduğuna dair.
Tabii ki şimdi şöyle, Demir Ali 7 doz Spinraza almıştı. O süreçte dahi kampanya başladığımız ilk dönemlerde hatırlarlar insanlar, yakından takip edenler, kafasını dahi tutamıyordu. Gerçekten çok bir faydası olmayan bir ilaç. Yani ölümü geciktiriyor ve inanılmaz kriterlere bağlı. 3 ayda bir başvuru, takip eden 4. ayda ilaç uygulaması ve yan etkileri çok ağır. Bundan bakanlık hiç bahsetmiyor. Üst solunum yolu enfeksiyonu oluyor çocuklar sürekli ve bu çok tehlikeli SMA'lı bir çocuk için ölüme kadar götüren bir hastalık oluyor. Basit bir üst solunum yolu enfeksiyonu. O yüzden bu çocuklarda hep trakeler var, işte burunlarından besleniyorlar vesaire. Bunu nedense görmezden geliyorlar. Gen terapisi alan çocukların şu an dünyada da örnekleri çok fazla ve asemptomatik olarak terapi alan çocuklar şu an normal bir çocuk gibi büyüyorlar. Bu inanılmaz bir şey yani.
Evet. Bunun anlatılması gerekiyor. Sosyal medyayı da çok aktif bir şekilde kullanmaya da devam ediyorsunuz. Bu da çok çok benim en azından şahsımda olumlu karşıladığım, tebrik ettiğim alanlardan bir tanesi. Çünkü mesleğiniz gereği oldukça yoğunsunuz. Hem bir annesiniz ama insanları bilgilendirmeye, yönlendirmeye ki güçlü de bir kaleminiz var. Devam ediyorsunuz hiç orayı da ihmal etmeden. Yani orayı farkındalık amacıyla kullanmaya da devam ediyorsunuz.
Son dönemlerde ise SMA'lı bebeklerin mücadelesine gölge düşürecek bir olay yaşandı. Bununla ilgili de aslında paylaşımlarınız benim çok dikkatimi çekti ve herkes bu yorumlarınızı duymalı diye düşünüyorum. En azından biz sorumlu yayıncılık gereği sizin bu yorumlarınızı ekranlarda da paylaşmanızı istiyoruz. Evet, kötü ama iyi ve kötü her yerde var, her mücadelede var. Bir hani sözümüz var ya, kurunun yanında yaş da yanmasın misali. Bu olay sonrası SMA'lı bebeklerin mücadelesine bakış açısı sizce büyük oranda değişti mi?
Şimdi şöyle, tabii ki öncelikle her konuda, bahsettiğiniz gibi her türlü olayda bu tarz şeyler yaşanabilir.
Evet.
Zamanında da insanların haksız yere duygularını sömüren, insanları dolandıran birçok insan olmuştur Türkiye'de. Benim üzüldüğüm nokta şu ki SMA kampanyalarını başladığımız dönemde insanlar iyiliğe yeniden güvendi. İnsanlar yeniden kalplerini yumuşattı ve gerçekten Türkiye'nin geçmişinde yaşadıkları o hüzünlü dolandırıcılık hikayelerine göz kapayıp, göz yumup tekrar bir iyilik yoluna adım attılar. Bunun bozulmasını asla istemem ben öncelikle.
Evet.
İkincisi, <clears throat> devletimiz buna el atıp Türkiye'ye bu ilacı getiriyorum demediği müddetçe bu tip olaylar yeniden yaşanabilir. Çünkü maalesef ki her ne kadar bu konuda gururlu duruş sergileyen annelerimiz, mücadelesini veren, çocuklarını tedavi ettirmek için ellerinden geleni yapan annelerimizin yanında böyle insanlar da çıkabilir. Ben açıkçası <clears throat> görünce çok üzüldüm, çok kızdım. Kızdığım nokta da şu, bahsettiğimiz konuyu <clears throat> şöyle söyleyelim. Antalya'da bir SMA hastası yavrumuz vefat ettikten sonra annesi çocuğun babasının toplanan paraların bir kısmını kullandığını ve galeri açtıklarını ifade etti. Ve benim en çok üzüldüğüm nokta bununla ilgili, şimdi ismini zikretmeyeceğim bir sabah programına çıkıp tabiri caizse bas bas bağırarak param nerede dedi. Ben işin esasında bu noktasına takılıyorum. Çünkü birincisi yayıncılık açısından gerçekten biz o ulusal kanallara, ya yerel kanal olarak Kanal 52 desteğini hiçbir zaman üzerimizden çekmese de ulusal kanallara ulaşırken zorlanmıştık başta ve de bu tarz sabah programları reyting algısı içerisinde olduğu için eğer onlara biz SMA'lı bir çocuğumuz var kampanyasını duyuralım desek, inanın bu konu günlerce o programda işlenmezdi. Ben bu riyakarlığa ve ikiyüzlülüğe karşıyım en başta. Yani Bu çocukların kampanyasını sekteye uğratacak bir konu olduğunu bile bile 3 kuruşluk reyting için yüzlerce ailenin hakkına girildi.
Hı hı.
Hem maalesef ki o çocuğunu kaybeden vicdan yoksunu anne, hem o baba sadece kendi çocuklarının hakkına girmekle kalmadı. Birçok SMA'lı bebeğin annesinin, çünkü gönüllü gruplarında şu anda konuşulan şu, bağışlarımız kesildi.
Evet, etkiledi değil mi bağışları?
Etkiledi çünkü tabii bize katılan, bize gönül veren birçok insan aynı şekilde düşünmüyor. Yani bağışını kesen insanlar gibi düşünmese de ister istemez devlet bu konuya bu kadar uzun süre el atmadığı için istismara açık bir konu hale geldiğini düşünüyorlar. Fakat yine de gerçekten bu çocukların bağışı yapacak 10 lirasına, 100 lirasına ihtiyaç, ya bu insanlara ihtiyacı var bu çocuk. Çünkü devlet hiçbir şekilde el atmayacak, bu belli ve bu çocuklar yapayalnız ve her ne kadar genetik tarama olsa da bu zamana kadar genetik tarama yapmadan evlenen binlerce insan var. Bu çünkü yeni geldi. Yine bu binlerce insanın teşhis alarak çocuk yapmasının suçlusu da yine devlet. Daha önce bu genetik taramayı getirmeliydi. Topuk kanından teşhis alan çocukların çoğu da Spinraza ilacını almak istemedikleri için, çünkü yan etkileri fazla, söylüyorum bunu da, gen terapisi almak isteyecek ve bu kampanyalar devam edecek.
Hı hı.
Bunu engellemenin bir yolu yok hani.
Devlet desteği. Yani devlet müdahale olmadığı sürece bu suistimale açık bir konu olarak da kalabilir.
Ayrıca bakın Meltem Hanım, şöyle bir konu da var. Şimdi genetik taşıyıcılık testinin ücretsiz olduğunu hala bilmeyen bir sürü insan var ve bununla ilgili de hiçbir kamuoyu çalışması yok. Ben bir kamu spotu yayınlanabilir ama SMA konusunu tamamen üstü kapalı ve konuşmak istemedikleri, hatta görünce, duyunca, soru sorulunca sinirlendikleri bir konuya dönüştürdüler.
Evet.
Madem öyle, ben şunu sormak istiyorum yani insanlara. İşin kötü tarafını görüp, dallandırıp, budaklandırıp eleştirmesini bilen bu insanlar, bağışları bıçak gibi kesen bu insanlar. Kampanyası biter bitmez çocuğunu toprağa koyar koymaz Zeynep İnci arkadaşımızın kızı vefat etti. Sümeyra Zorbacı ve ailesi bütün paralarını çocuğu, bakın bir çocuğu vefat etti. Trakeli bir çocuktu. Acılar içinde öldü ve o çocuğu toprağa koyduktan sonra akşamına 3 çocuğa pay etmek için canlı yayın açtılar. 40 gün beklese o kadına kimse ki bir şey diyemezdi. Nice çocuklar kampanyalarını bitirdikten sonra artan paraları olunca başka çocukların yüzdeliklerine eklediler. Yani nice bebekler vefat, Eren bebek mesela, Eren bebeğin kampanyası, Eren aynı zamanda annesi babası müvekkilimdi, valilik izni biz almıştık. Eren yine Ordulu bebeğimiz Mirza'nın kampanyasına vefat ettikten sonra kampanyanın katkıda bulundu.
Neden bunlar duyulmuyor gerektiği gibi diyorsunuz?
Yani o annelerin sokaklardaki ve ki ilk standı kuran biziz biliyorsun.
Hı hı.
Bundan sonra şu anda İstanbul'a geldiğimde ben çok şaşırdım. Her köşe başında bir anne var, bir stand var. Ve o standlara karşı da tabii ki duruş ve yorum çok değişti. Kusura bakmayın. Çok değişti. Bunlar neden görülmüyor? Yapılanlar, iyilikler, burada bu hikayenin arkasındaki güzel hikayeler.
Evet. Peki
Ya biz sanki çocuklar mı, çocuk sanki bebeklerin mi suçu hastalanmak yani?
kesinlikle. Yani bir anne baba evladının tedavisiyle ilgili %1 bile bir ihtimalin peşine elbette ki gitmek ister ki yani sonuç ortada tedavi sonrasında. İnşallah yetkililer gen tedavisinin önemini sizin anlattığınız gibi anlar. SMA'lı bebeklere hak ettiği değeri verir. Rakamı biliyor musunuz? Hani konuyla hep yakından ilgili olduğunuz için, işin içinde olduğunuz için her ayağında o yüzden belki biliyorsunuz. Türkiye'de şu an kaç tane SMA'lı bebeğimiz var tedavi bekleyen, gören?
Şu anda kampanya devam eden en az 60 bebeğimiz var.
Hı hı.
Teşhis alan ve kampanya yapmamış, yani daha başlamamış eminim ki binlerce bebek var şu anda. Çünkü topuk taraması neden çoğaldı diyecek ya insanlar şimdi. Sebebi şu, topuk taraması yani hani 40 günlük bebek 40 günlük alana kadar yapılan bir topuk taraması var ya doğar doğmaz yapılan.
Hı hı. Evet.
O şu anda yapılmaya başladığı için çok daha erken teşhis alıyorlar ve çok daha erken bu furyaya katılıyorlar. Dolayısıyla şu an bu yüzden çoğaldı. Esasen bu SMA hastalığı da bitecek. Devlet buna el atarsa, annelerle işbirliği yaparsa, yeterli kamuoyu oluşmasını sağlarsa SMA hastalığını önlemenin bir yolu var. Ya bununla ilgili adım attırabildiysek inşallah bu kamuoyu algısının oluşmasına da yardımcı olabiliriz. Ama şunu söylemek istiyorum insanlara. Eğer ki bağış yapmak istiyorum ama güvenemiyorum.
Diyorlarsa, çünkü bağış yapmak isteyen hala yüzlerce insan var. Çok basit. Siviltoplum.org.com.tr'ye giriyorlar. Valilik izninin faaliyet nosunu sorgulama butonuna yazıyorlar ve valilik izninin geçerliliğini sorguluyorlar. Valilik izinli bir hesaba yaptıkları bağış sonuna kadar güvende. Bu aile sadece valilik izni olmayan ikinci bir hesap açıyor ve bu ikinci hesap üzerinden para topluyor. İnsanların kontrol etmeden gönderdiği bir IBAN olduğu için.
Evet. Peki bunun hukuki yükümlülüğü var mı Sayın Bayraktar? Yani şimdi bu para gönüllülerin bağış adı altında verdiği bir para. Hani bunu istekli gönderildiği için ama nasıl kullandı kullandı. Hukuki zeminde bunun karşılığı nedir?
Hayır, var tabii ki. Şimdi hem idari olarak para cezası yönünden çok ciddi yaptırımları var.
Hı hı.
Hem de tabii ki bir duyguları istismar ederek toplanan bir para olduğu için dolandırıcılık boyutu var ki söz konusu şahıslar da gözaltına alındı.
Evet. Hı hı.
Haklarında başka iddialar da var telaffuz etmek istemediğimiz. Masumiyet karinesi gereği burada ifade etmeyelim ama yani her türlü devlet bu konuya elini atar tespit edildiğinde, ki böyle bir konunun tespit edilmeme, çok özür dilerim, yayın kesildi galiba. Şimdi gel, çok özür dilerim, yayın kesildi.
Evet.
Böyle bir konunun tespit edilmeme şansı yok.
Hı.
O yüzden sırtını devlete dayayan her kampanya güvenlidir. Devletin izin verdiği kampanyaları da Yardım Toplama Müdürlüğü'nün Sivil Toplum Org sitesinden faaliyet nosunu girerek tespit edin. Bağışınızı yapın. Yani bu çocukları yalnız bırakmayın. Kurunun yanında yaşta yanmasın başta dediğimiz gibi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Benim unuttuğum, eklemek istedikleriniz varsa yine zaman zaman da SMA'lı bebeklerin mücadelesinde sizlerin bilgisine de başvurmayı istiyoruz. Benim unuttuğum, eklemek istedikleriniz varsa toparlayalım.
Yani dediğim gibi şu anda gördüğünüz tüm standlar valilik izinlerini kontrol ettiğiniz müddetçe yasaldır.
Hı hı.
Orada bekleyen gönüllüler veya anneler bir suç işlememekte.
Hı hı.
İsterseniz valilik izinli hesaplara, isterseniz standlara, isterseniz de kumbaralara muhakkak yardım yapın. İnanın dönüp dolaşıp sizi bulur diyorum. Teşekkür ediyorum bu yayına bağladığınız için ve çocukların adına birkaç cümle daha söylememe izin verdiğiniz için sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Aksine vakit ayırıp bizimle birlikte olup bu bilgileri aktardığınız için umuyoruz ki biraz olsun değiştirebilmişizdir kötü algıyı. Kurunun yanında yaşta yanmasın diyerek efendim teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Sizlere de.
Evet, Sayın Avukat Ezgi Kara Bayraktar bizlerle birlikteydi. SMA'lı bebeklerin mücadelesinin simgesi olmuş bir isim aynı zamanda. Demir Ali Bebek de simge bir bebeğimiz. Allah sağlık versin tüm yavrularımıza, tüm anne babalara bağışlasın evlatlarını. Sağlıkla, afiyetle, mutlulukla yaşasın herkes inşallah diyoruz. Gerçekten çok önemli bir sağlık problemi SMA. SMA'lı bebeklerimizin halen iyi insanlara ihtiyacı var, gönüllü insanlara ihtiyaçları var gen tedavisine ulaşabilmeleri için. Bir tane kötü olumsuz örnek bütün iyiyi yok etmesin. En büyük temennimiz bu. Kişi kendi kötüyse zaten içinde bir iyi niyet yoksa, etik değer ve ahlak yoksa konu ne olursa olsun orada kendini gösterecektir. Bu bugün gönüllü bağışçıların yaptığı bir kampanya olur, yarın farklı bir konu olur. Ama önemli olan bizim kadir şinaslığımızı, iyiliğimizi, iyi niyetimizi sürdürebilmemizdir. Kötü örneklerden etkilenmememizdir diyelim efendim. SMA gündemiyle de bugünü kapatmış olalım.